Cold. I always feel cold. I always feel cold.
Evet. I always feel cold. Ne diyor acaba burada? Evet. Hep üşürüm, her zaman üşürüm. Şimdi burada hangi resim olduğunu soramıyoruz. Çünkü I diyor, yani ben. Sağ taraftaki resim için de konuşabiliriz bu konuda. Sol taraftaki resim için de konuşabiliriz. Çünkü her ikisi de üşümüş oluyor. Devam edelim.
Hot, hot.
Hot. Bu konuyla, bu kelimeyle ilgili de farklı cevaplar gelebilir. Yalnız ipucunuz bir önceki ifade olsun. Hani soğuk olarak bildiğiniz kelime burada bu videoda üşümüş iken sıcak olarak bildiğiniz, hani şu an yazmış olduğunuz sıcak olarak bildiğiniz kelime burada ne anlama geliyor olabilir? Sıcak, bunalmak gibi mi? İkisini aslında birleştirerek bir cümle kurabiliriz sıcakla bunalmayı. Nasıl bir ifade olur o zaman? Neyden bunalmak olabilir? Sıcak hava, sıcaktan bunalmak gibi söylemek istendi sanırım. Evet, sıcaklamak diyebiliriz. Sıcaktan bunalmak diyebiliriz. Cümlesine bakalım.
I am so hot, I am sweating.
Evet.
I am so hot.
Burada neden sıcakladığını mı soracağız yoksa sıcakladıktan sonra ne olduğunu mu soracağız acaba? Yani şöyle sorayım soruyu. Burada sıcaklamasının sebebi mi var cümlede yoksa sonucu mu var? Sebebi dendi. Başka var mı? Farklı fikirler var mı? Sonuç dendi. Tekrardan bir dinleyelim.
I am sweating.
I am so hot, I am sweating. Şimdi bunu şu şekilde de söyleyebiliriz. Bir yapı var burada. I am so hot that I am sweating. Sweat ne anlama geliyordu sweat? Var mı bilen? Çok sıcakladığınız zaman olan bir şey. Çocuğa bakarsanız bu karikatürdeki damlalara bakın. Karikatürdeki damlalara bakın. Sweat bunalma dendi. Damlalara tekrardan bakalım. Evet. Terlemek diyelim, fazla uzatmayalım. O kadar sıcakladım ki, o sıcaktan o kadar bunaldım ki terledim anlamı veriyor cümle. Devam edelim. Hungry. Angry ile karıştırmayalım bu kelimeyi.
Hungry. Hungry. I
Evet. Aç, acıkmış, aç olmak denilebilir. Doğru. Cümlesine bakalım hemen.
feel so hungry right now.
Evet, ne diyor burada?
I feel so hungry right now.
Sebep de yok, sonuç da yok. Baştan bunu söyleyelim. So kelimesi tekrardan kullanılmış burada. Ama bir önceki cümleden farklı bir anlamda kullanılmış. Evet, şu an kendimi çok aç hissediyorum diyor, değil mi? Buradaki so az önceki